Sweetness, I can read your mind. I see your skin turn red when you lie. If you don't wanna tell me nothing, then you can go straight to hell. Now I'm gonna tell you something.
Merhaba arkadaşlar, bugün de Seat Leon bir iki T S I testindeyiz.
yüz beş beygir iki bin on beş model D S G. Kaç binde?
yedi bin dört yüz kilometrede. dört aylık araba.
Evet, içinden başlıyorum.
Ver yansın. Torpido yumuşacık.
Bayağı yumuşak oralar.
Bayağı bir buçuk iki santim kadar içine giriyor yani.
Evet, Focus'lardaki gibi yumuşak.
Hele şu aynen şu köşede iki santim kadar içine giriyor. Kapı üstleri yumuşak. Kapı tutamaçlar, yanlar yumuşak komple. Bacağınızı yasladığınız yer yumuşak. Bir tek torpidonun olduğu yer sert.
Aynen.
Burası.
Şöyle bir durum var, arabanın kolunuzu yasladığınız her yer yumuşak.
Evet ya şey kullanım alanı genellikle
Aynen.
Aynen.
yumuşak kullanmışlar. Deri kullanmışlar.
Direksiyon olsun.
Mesela şu arkada bile kol dayamanın üstü şey var ya kapının üstünde.
Evet.
Orası da yumuşak.
Arka kapılarda yumuşak mı?
Yumuşak üstü değil de kolun dayadığın yer.
Anladım. Güzel.
Öyle olması güzel yani. Sürekli temas olduğun yerler.
Torpido bayağı büyük ama şey ne onun adı?
İki katlı olması için güzel olmuş. Bayağı geniş.
Torpido aslında geniş ya bayağı.
Tabii iki katlı
Torpidoda
Plastik bir şey
olunca.
A U X girişi ve U S B girişi görüyorum.
Evet.
en köşeye koymuşlar.
Evet.
Ama ışıklandırması güzel. Hepsini gösteriyor.
Evet, torpidonun açılış kapanışı da güzel.
Evet. İçi plastik yalnız arkadaşlar. Bir şey koyarsanız ses yapar orası komple.
Burayı bir sünger keser.
Bu kapı cepleri de aynı şekilde şey.
Kaydırmazlar. Eşya göz açısından bayağı bol duruyor.
Valla burada iki tane bardaklık var.
Evet.
Burada şeyin altında, klimanın
Bayağı derin.
Evet.
altında bayağı derin. Altında da böyle bir malzeme var. Sen kestirmedin değil mi?
Yalnız orası bir,
Yok.
Buraya bayağı derin bir şey koymuşlar.
Açık işi. Yani
bir kapak arıyor değil mi orası?
Ya kapak arıyor.
Böyle açılan.
Neden arıyor? Hani şey değil. Yaslı arkadaşlar düşmez de bir görünüş açısından aynen dizayn
Dizayn için.
aynen.
için bir kapak arıyor.
Evet.
Orada var değil mi? Sol kapıdaki göz büyük.
Burada var. Far altı var.
Arkada da
Far altı kumandamız var.
Bir tek koltuk altlarında yok.
arkadakiler çok
Yani orada
Arka.
far altında yok galiba ya. Orası sigorta değil mi?
yok. Var.
Eşya gözü mü?
Eşya gözü var. Hatta benim ruhsat var şu an orada.
Onu görmedim.
Oo gençler.
İyiymiş. Bayağı aydınlandı galiba.
Tamam. Evet.
Heh.
Böyle gidiyoruz.
Ondan sonra arkada bir tane şişe sığar.
Aynı şekilde burası da.
Bir litrelik sığar maksimum. O açıdan iyi. Arkada kol dayama yok yalnız.
Burada soket, U S B girişi.
Soket yok ama şey var, havalandırma var.
Evet, havalandırma var.
Havalandırma var.
Bayağı da güzel bir şey bu
Önde nerede? Şurada kolçağın şeyin altına saklamışlar bir tane.
Evet.
Kolçak açılıyor. Kolunuza göre ayarlanıyor.
Evet.
İleri geri de geliyor değil mi?
Orası küçük olduğu için ben oraya faturaları koyuyorum.
İleri geri gelmesi çok büyük bir ekstra.
Geri geri gelmesi çok güzel bir şey. Bir de bak şeyde Astra'da mesela bunu böyle koyuyorsun ya, salak salak kayıyor böyle arkaya.
Passat'ta bile yok ya. Kayıyor. Evet.
Bu çok güzel bir dişi var onun ya da ya da sıfır olduğundan dolayı şey böyle.
Astra testinde bahsedeceğiz ondan.
Bilemeyeceğim. Belki yalama yapmıştır o.
Aynen, onun için sordum.
Olabilir.
Ama bunun iyi yani kol dayaması.
Evet.
Malzeme kalitesinden devam etmek gerekirse şu radyo kumandaların şeyleri falan çok güzel. Tuşlar çok güzel.
Ya zaten bu standart ekran olması çok iyi bir şey.
Evet, çok güzel bir şey.
Evet.
Leon istiyor zaten ya bu araba.
Yani bir de zaten Leon ilk çıktığında bayağı uygun fiyatı vardı kasa.
Ama abi bu nedir ya? Şunlar nedir yani?
Klima tuşları yani oradan
Şu klima tuşları şöyle resmen bir
Oynuyor.
maliyetten kaçmışlar.
yarım santim kadar sağ sol oynuyor.
Sonra orada işte klimanın üstünde şey var, start stop.
Hı hı.
Start stop şeyi var. Dört çakar tuşlar var. Bunları zaten detay olarak çeki çekeceğiz size.
Evet.
E S P falan kapat, E S P kapamıyor, kapamıyor ama traction'ı kapatmak için ekrandan kapatıyorsunuz.
Traction aynen ekrandan giriyorsunuz, kapatıyorsunuz. Vites topuzu çok güzel zaten, D S G'ye laf yok.
Evet.
Evet.
Genişliğinden bahsedeyim. Yani bayağı geniş arkası.
Çekeceğiz zaten arkayı.
Bu Golf'ten daha geniş arkadaşlar. Ben Golf'ü de bayağı detaylı kullandım.
Evet.
Bu arabanın da testine gitmiştim ilk çıktığında. Bayağı geniş yani. Baş olarak da bayağı geniş, diz olarak da bayağı geniş.
Evet.
Cam tavanlı olsa acaba nasıl olur arkası?
Ne bileyim, cam tavanını bilmedim hiç.
Pek bir şey olacağını düşünmüyorum da.
Ama yayıl yani, dizleri azıcık
Arkayı düşürür. Evet, arkası çok rahat.
Yani çok düşüreceğini düşünmüyorum.
Ben mesela bak önde rahatım.
böyle şey yaparsın.
Arkamda nasılsın?
Bayağı rahat.
bir doksan birim bu arada. Her videoda söylüyorum.
Sadece ortada oturanlar biraz sıkıntı.
Neden? Çünkü Allah vermiş, kullanmak lazım bir yerde.
<laughs>
Şaft yüksek olduğu için ortada oturan
Evet ya, şaft tüneli bayağı yüksek.
Şaft tüneli ne demek ya? Şaft tüneli. Sen önden çekişlisin ya.
Leon Coupe
yani bayağı yüksek.
Şuraya bak.
Bayağı bayağı yüksek.
Oha, bir karış var burada. Bende L iki yüz vardı, bu kadar yoktu. Şaft da böyle soba borusu gibiydi benim de ya.
ki C iki yüzde de bu kadar yüksek değildi.
C iki yüzde de değildi.
Evet. Sonra kornası.
Sağ önden çalmıyor mu bu da?
Evet.
Mini gibi.
Aynen.
Mini de bayağı fazla geliyordu.
Direksiyon.
Direksiyon yumuşacık.
Direksiyon yumuşacık aynen.
Direksiyon yumuşacık. Ben her bindiğimde avuçluyorum böyle.
Yani temas edebileceğin her yer gayet güzel,
Aynen yumuşak.
Evet.
kaliteli.
O açıdan bayağı intibayı yükseltiyor.
Şu arabada en beğendiğin yer neresi?
Hı?
Şu arabada en beğendiğin yer neresi? İçine binince en çok ne dikkatini çekiyor?
Kokpit. Kokpiti ben çok beğeniyorum.
Ben şu
Benim göstergeler,
Evet,
kadranlara bakıyorum.
kadranlar
kadranlar.
Aynen değil mi?
çok sportif.
Kom-, komple ka-, şey işte
Çok
Şu
kokpit.
sportif.
kadran çok güzel ya. Yalnız şu devir indirmesi var ya, vites atınca böyle lap diye indiriyor.
Evet.
Çok teknolojik geliyor bana. Çok yapay geliyor ya.
Ama D S G'den işte.
Yani
İşte D S G'den de böyle onun ben böyle biraz yavaş düşüşünü görmek istiyorum.
Ben, sen mesela, ben de yavaş düşüşünü sevmem.
Hayır hayır çok değil. Ama böyle birazcık yavaş insin ya.
Mesela Opel'lerde çok yavaştır ya. Ben ondan nefret ediyorum.
Ya ben Opel'de diğer vitese atıp şey yapana kadar <laughs> devir yetişemiyor bana o aşağı inene kadar.
<laughs> Evet.
O da fazla.
Tamam. Neyinden bahsedelim? Donanımına geçelim. Bu araba ne paket?
Style.
Style paket.
Style paket bir iki T S I.
Style paket. L E D var arabada.
Evet.
Aynen.
O kadar.
L E D var, otomatik.
Hız sabitleyici falan var. Yağmur sensörü var. Kar
Onların hepsi var.
Arka park sensörü var.
Evet, kararın ayna var.
Evet.
Bak bu da kapanmıyor.
Dijital kliması şu bu. Bu da mı kapanmıyor?
Bu da kapanmıyor. Artık insanlar anlamış gereksiz olduğunu onun.
Amaçsız yani, ben kapanmasına bir anlam bulamıyorum.
Amaçsız. Neden? Çünkü para verdin oğlum.
Bizim aynen.
Para verdin.
Şuradan geçenlere söyleyeceğiz.
Yani biz buna para verdik mesela. Yalnız arkadaşlar aracıda bir ses sistemi var.
Yani
Aracıda. Araçta bir ses sistemi var.
yalnız azıcık daha yüksek ses arıyor.
Ya yüksek ses değil de neden bu bas benim koltuğumun altındaymış gibi hissediyorum ben?
Aç mesela dinleyelim.
Çalalım.
Şu an son ses.
Son ses bozmuyor.
İnsanı güzel gaza getiren bir ses
Aynen.
Aynen öyle.
sistemi var. Navigasyon.
Equalizer ayarını istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz.
Ses sistemi.
Evet.
Ben şimdi yüksek ses çıkarmıyor dedim. Belki çıkarsa bozulacak. Belki de şey için yapmışlardır. Bozulacağı seviyeye kadar açılıyordur.
Keyiften şey yapmasın.
Aynen.
Yani ne bileyim hoparlöre zarar vermesin.
Ama çok güçlü yani. Fluence'dan sonra yani.
Fluence'dan sonra Fluence ya sen sen çılgın mısın ya?
Bunu... Bu arada geçen gün forumda okudum.
Hı.
Özellikle yazmışlar ki Fluence değil Fluence yazmışlar.
Fluence.
Evet.
Renault forumunda.
Fluence.
Neyse oraya girmeyelim şimdi.
Evet, tamam, şiveden şive işte.
Evet.
Konforuna geçelim.
Süspansiyon.
Süspansiyon. Eh. Ne sert ne yumuşak.
Bence bence güzel.
Evet.
Hiç böyle boşluğuna getirdin mi?
Daha olmadı öyle.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Ben vurduğunu da hissetmedim. Çukurlara öyle giriyoruz çıkıyoruz böyle lap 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 da vurmuyor.
Ama hani çok da yumuşak değil.
Biraz sesli çalışıyor.
Ya yok şey biraz böyle sportife ayarlamışlar gibi değil mi?
Yani orta. Aynen.
İşte hani bu torsiyon ya arkası bunların.
Evet.
Evet.
Onun için. Ondan sonra
Onun dışında yürüyüşü herkesin merak ettiği şey. bir iki T S I testinde kesinlikle yürüyüş merak ediyorlar.
evet bir iki T S I.
İnternette yok hatta bu test.
Aynen.
Ar- Arkadaşlar araba kaç kilo?
Herkes şey yapmış. Nasıl yürüyor? Yürüyor mu? Yürümüyor mu?
bin yüz elli kilo galiba, ben öyle biliyorum.
O civarda olması lazım.
Aynen.
Yani motorla beraber yürüyor.
bir iki olduğu için hani yürümez falan algısı var insanlarımızda da alakası yok yani.
bir iki yüz beş beygir. Ya şimdi kime göre neye göre yürüyor?
Ben neye göre yürüdüğünü söyleyeyim.
Sen heh.
Hani bir altı Japon arabaları vardır ya, Corolla diyeyim mesela.
Aynen aynen.
yüz yirmi beş yüz otuz beygir, onun gibi yürüyor onun formunda.
Onlar gibi yürüyor. Ama
bir altı Peugeot'u tokatlamış araba şu an
Zaten turbo gibi yürümüyor araba.
ama Japon'un altını çizelim.
yani bu.
Sen şimdi yürüyor diyorsun da sen bundan önce bir dört Clio kullanıyordun. Şey bir beş Clio kullanıyordun.
bir beş. <laughs> Leş.
Ona göre yürüyor yani. Bir leş hatta yani.
bir beş leş.
bir, bir beş değil bir leş yani. Ondan sonra tabii yürüyor gelir.
Evet.
Beni tatmin ediyor hani yokuşlarda olsun. Yani iç şeyde olsun yani. Ne ayarlıyorsun?
Hadi sürüş bilgisi.
Bakıyorum kardeşim.
Aynen. Bakalım. Bayağı bir sürüş bilgisi. Yağ sıcaklığı doksan beş.
Bekle.
Şu anda ortalama ne zaman?
yedi nokta yedi.
Demin trafikten çıktık ama.
Demin trafikten çıktık.
Daha yeni. Aynen.
Uzun süreliye baksana.
Klima açık. Bir süredir sıkıyoruz.
Şuradan bakabilirsin kardeşim.
Tamam, uzun süreliye bakalım. Şeye bak, diğerine bak, orada yana kaydır. Uzun süreli yedi buçuk.
Uzun süreli yedi, yedi nokta beş. Arkadaşlar araç bir iki T S I
Ama hep yani şehir içi gitmiş herhalde ki bak ortalaması yirmi bir kilometre.
Şu an hep şehir içi evet.
Ya iyi yani.
hep şehir içi ama şey, sen klima açmıyorsun bu arabada.
Açmıyorum. Aynen.
Gazlıyor musun? Arada sırada.
Arada. Arada.
E, normalde esnaf gidiyorsun yakıyor diye.
Esnaf gidince altı buçuk civarı yakıyor.
altı buçuk.
Altı buçukla geziyorum ben.
En alt, en alt gördüğün limit ne? En alt limit.
Şehir içi.
Aha.
altı nokta üçtü.
altı nokta üç. Onun altını indiremedin.
İndiremedim.
Peki üst limit ne?
Yani
Çok sıkı sıkı kullandığın zaman ne yakıyor?
dokuz buçuk onlara çıkıyor ya.
Ben bu arabalarda çok rahat görüyorum on bir, on iki.
Demek ki sen bayağı sıkıyorsun.
Benim
<laughs> Sıkmadan sıkmaya fark oluyorsa demek ki.
benim arkadaşımda şey var, F R var, yüz elli beygir. Normal dolaştığın zaman beş yedi, beş sekiz, beş dokuz falan yakıyor. Sıktığın zaman da öyle çok aşırı değil. Normal sıkarak arada esnaf giderek kullandığın zaman sekiz buçuk dokuz seyrediyor. bir iki daha fazla yakıyor.
E tabii işte bunun avantajı hani yakıyor eyvallah ama yani vergiden avantajım var.
Sakin şey ha, vergisi var.
Vergiden avantajım var.
Vergi zaten oradan.
Hani çok kilometre yapmayan bir sene içinde yani birebir.
Bir de sıfır alırken
Tabii fiyat farkı var.
fiyat farkı var. Kaça aldın sen?
Yalnız ilk çıktığında çok mantıklıydı ya.
Arada on bin fark mı vardı? Ben altmış iki yüze aldım bunu.
altmış iki yüz. Sence?
Ben ilk çıktığında biz Seat Leon bakmıştık. Kırmızı style paket cam tavanlı falan da yine bir iki T S I.
Hı hı.
D S G ile beraber elli yedi bin lira fiyat vermişlerdi bize. elli yedi bile değildi galiba, elli beş falandı.
Şimdi altmıştan pahalıdır.
İşte ne kadar fark. Doğru.
Pahalı, altmış yedi falan dediler ya geçen.
İnternet sitesinde o kadar yok da altmış üç mü? Böyle bir civardaydı hani baktığımda en son.
Öyle mi?
Şu merakları dindirelim, bir sıfır yüz videosu çekelim arkadaşlar.
Aynen.
Ama şimdi C segment D S G araba alıyorsun aslında. Sıfır arabalara bakarsan.
Ama bir iki alıyorsun.
Ha, o da var. Yani ilk çıktığında çok mantıklı fiyatıyla.
Ben hep oradan tereddüt ediyorum zaten. Araba bak mesela, mesela ilk başta altmış lira dedi ya, bu araba bir dört olur, yüz elli beygir olur, yüz kırklık olur. Tamam şey yaparsın. altmış lira hak eder. Ama ben bir iki arabaya altmış milyar da sıfır fiyatı şey yapamam.
Nasıl öyle? Neyse.
Bir sıfır yüz çekelim arkadaşlar.
Yapıştır. Küçük bir sarma.
Bir kesinlikle. Koltuklarından bahsedelim. Yanal destekleri açısından nasıl? Bence güzel.
Yanal destekler ya güzel de böyle çok sportif değil, bir Leon'luk değil yani.
Ha tabii.
Biraz daha böyle keskin olmasını istiyor.
F R'ını alırsanız F R'ında öyle.
Aynen F R'a koymuşlar işte onu da.
Aynen. Koltuk full manuel. Yükseklik olsun, bel destek ayarı olsun.
Aynen her şey manuel, hiç elektronik bir şey yok.
Her şey manuel. Evet.
Da biraz terletme sıkıntısı var mı bunun?
Uzun yolda bayağı terletiyor.
Hiçbir deliği yok zaten.
Evet, terletme sıkıntısı var. Yok dersem yalan olur.
Esnaf mod on.
altıncı viteste kırk beşte falan yürüyorduk burada.
Tabii. Esnaf olmak bunu gerektirir.
Esnaf esnaf böyle.
Gaz tepkisi bayağı iyiydi değil mi?
Bunu bunlar. Gaz tepkisi çok güzel.
İyi.
Gerçekten çok güzel gaz tepkisi.
D'de bile bayağı yürütüyor yani. Gaz tepkisi.
E, bastığın zaman direkt sportta gibi düşürüyor işte.
Evet, D'de basınca sport oluyor.
Yalnız turbo sesi çok güzel. Belli bir devire getirip böyle gazı salınca fıs yapıyor.
Evet. Böyle dört binden sonra geliyor ya, dört bin beş bin beş yüz arası.
Yalıtımı zaten çok güzel. Hani motor sesi normalde içeri gelmez camlar açıkken ama hani gazladığın zaman içeri o turbo sesi geliyor ya, insana iyice bir
Yani o zaten
Gaza getiriyor.
gaza getiriyor.
onu sokuyor içeri bak.
O çok tatlı oluyor.
Motor sesini sokmuyor içeri, turbo sesini sokuyor.
Evet, turbo çok tatlı oluyor ama.
Onun dışında rüzgar izolasyonu nasıl?
Rüzgar izolasyonu yüz kırk.
yüz kırktan sonra hafif hafif başlıyor.
Ben de onu söyleyecektim. O da aynalardan yani.
Aynen öyle.
Şeyden değil, kalitesizlikle alakası yok.
Rahatsız etmiyor yani.
Aynen öyle.
Yalnız aynalar hakikaten dıştan ve içten çok güzel duruyor.
Çok keskin ya. Çok güzel aynaları var.
Evet. Çok sportif.
Ama keşke biraz daha büyük olsaymış açıları.
İşte biraz görselliğe kaçmışlar.
Evet, görselliğe kaçmış.
İşlevden kaçıp
Hemen sardı yani.
Sardı.
hemen sarar.
Zaten dur. Lambalarda kırmızıda. Kalk direkt sarıyor.
Bayağı bir tatil var.
Direkt.
Duydunuz mu sesi?
Evet.
Zaten.
Arabanın farları işte dediğimiz gibi led. Kısaları bayağı iyi.
Çok güzel aydınlatıyor.
Uzunlarından evet.
Kısalar çok güzel ama uzunlar
Uzunlar aşağı bakıyor.
Bunlar kötü.
aşağı bakıyor. Bir F, F otuz selektörü yok yani.
Uzunları kötü.
Ya selektör olarak var da aydınlatması yok.
Aydınlatma yok.
Çuf çuf.
Sadece pat pat var.
Aynen.
Başka bir şey yok yani. Çok güzel patlatıyor ama
Uzunları vasat ya.
Evet.
aydınlatma yok mesela.
Yani o kadar Seat Leon dediğin zaman insan daha farklı bir şey bekliyor.
Yani mesela bak park çizgileri olsun, şey far çizgileri olsun çok güzel, çok başarılı ve çok keskin ama şey uzunlarda karanlık bir yere girdiğiniz zaman bariz anlıyorsunuz aydınlatmadığını.
Çok. Evet. Aynen öyle. Şu sinyal sesi var ya, ben bu Volkswagen'leri çok seviyorum sinyal sesini. Kibar kibar ötüyor yani.
Çukura atladım. Dön gir istersen.
Ondan sonra yol tutuşuna gelelim.
Önden kayma muhabbetine gelelim bence.
Evet.
Önden değil de arkadan kayıyor.
Yol tutuş.
Arkadan kopuyor yani.
M Q B'lerin şey işte.
Standart.
Arka.
Octavia Leon.
Tatlılığı diyelim.
Yani E S P kapanma lüks olmuş ya, E S P'nin kapanmaması.
Ta
Yani kapansa zaten bunda çok iş patlar. Bayağı geliyor çünkü arkası.
ben o Seat Leon baktığım gün önümüzde bir tane Leon gidiyordu.
Ben bayılırım.
O da tabii tercihte.
Pat diye önden arkadan bıraktı işte.
Leon.
Ha.
Hmm.
Bırakıyor.
İnanamadım aslında öyle şey yapmasına, kopmasına.
Evet.
Bir anda koptu.
Şey ya normalde mesela beklersin yani böyle azıcık açılır bırakır.
Ha.
Bu direkt böyle açılmaya başlıyor.
Bunda direkt
Salıyor arkayı götürüyor böyle.
aynen.
Bu arada iki yüz beş elli beş on altı ne vardı? Hankook Ventus
iki.
Prime iki.
Prime iki var. Güzel bir lastiktir bu.
Güzel lastik.
Yumuşak lastiktir.
Evet.
E, yedi binde lastikler daha.
Evet.
Aynen.
E, iki bin on beş çıkışlı lastikler zaten. Başarılı.
Evet.
Tadı damağı yerinde daha lastiğin. Ar- Aa, C yüz sekseni gördünüz mü?
Aa, doğru.
Evet.
Pembe, pembe, pembe.
Pembe mi?
Pembe miydi o?
Ha, Hello Kitty pembesi hem de.
Hello Kitty. Aynen. <laughs>
Bugün şey nasıldı? Sen yoktun. Bugün abi gidiyoruz. Trafikteyim böyle. Ben de sarı korsa var. Tamam, çok savunulacak bir yanı yok da. Arkamda pembe Mini Cooper var. Yolda yavaş gidiyorum diye te- telefonla konuşuyorum arada. Tam böyle sağa atladım. Hani duracağım yani.
Hı hı.
Sağa atladım duracağım. Pembe Mini Cooper'ın içinde böyle kaba sakal bir adam elinde tesbih bana korna bastı.
Eyvah.
Ya dedim bir altındaki arabaya bak.
Biz diyoruz yani. S serisi olsun, hangi renk olursa olsun diyoruz ya.
Bana. Ya işte yok öyle bir şey yok ya.
Galiba o
Pembe ne demek ya? Kaba sakal bir de böyle.
Belki eşinin arabasıdır.
Ya Allah'ın aşkına korna basmasın o zaman. Çeksin camları böyle otursun gitsin yani arabanın içinde.
arabanın ön tarafında ambiyans ışıkları var. Aşağılarda. Onları da ayarlayabiliyorsunuz.
Ayaklarda çok tatlı.
Evet. Kapıyı açınca geliyor. Yok, şu anda da var.
Şu anda da var.
Yo normalde de yanıyor. Kapıyı açınca daha parlıyor.
Ayarlayabiliyorsunuz onları.
Aynen.
A, A üçte de öyleydi.
Bakın böyle. Size çekeceğiz arkadaşlar. Tamam mı?
yüzde kırka, maksimum yüzde kırk ayarı vardı A üçte. Bunda da öyle mi? yüzde kırkın üstüne parlaklığı ayarlayamıyor.
Hiç bilmiyorum.
Denemedim mi?
Denemedim.
Bunlar da ayarlanmıyor galiba o kadar.
Bu arada teybin üstünde S D kart girişi var. Onun orada olması iyi aslında.
Evet.
Direkt oraya sokarsın.
Ya S D kart bitti ya.
Takla çok çirkin duracak ya.
Var mı hala?
Yani burada direkt parlak.
Bileyim.
S D kart daha kullanılıyor mu?
Takılmıyor.
Ciddiyim, kullanılıyor mu abi S D kart?
Onu da tor torpidoya koysalar aslında onda daha tatlı olurmuş.
Ya ben bunu navigasyon isterim.
Alakası yok.
Opsiyon olarak da yok değil mi?
Opsiyon. Bunlar da yoktur.
Yok.
Araba direkt hızlanıyor.
Direkt hızlanıyor. Küçük küçük sarıyor ama.
Manuel modu nasıl D S G'nin? D S G'den bahsedelim.
Başarılı.
Sağda manuel. Kulakçık yok değil mi?
Atma at.
Kulakçık yok. Burada yapılıyor işte.
Keşke kulakçık olsaydı çünkü kulakçıkla çok güzel yürüyorlar. Hemen hızlan dördüncü vitesteyiz. üçteyiz.
Turbo sesini duyuyor musunuz? Sağ bana. Bak dört binde hemen atıyor.
Pat pat diye atıyor.
Tak tak tak.
Direksiyonuna gelelim.
D S G ben söyleyecek bir şey bulamıyorum zaten bunda ya.
Ya D S G iyi çalışıyor.
Zaten.
Çok güzel çalışıyor. Bir de motorla bir bütün olarak çalışıyor.
Evet.
Evet.
Evet. Motor şanzıman ikilisi çok iyi.
Evet, çok güzel.
Passat'tan bahsedeyim. D S G en son onda kullanmıştım.
Hı hı.
Çok yavaştı şanzıman ya.
Passat'ta.
Evet. Yani D'de ha?
Kaç model?
iki bin on üç bir altı dizel yüz beş beygir.
Kaç model? iki bin on üç Passat.
Çok ağır kanlı çalışıyordu. Manuelde çok zevkliydi. Özellikle kulakçıklı ama çok yavaş çalışıyordu yani diğer Volkswagen'lere göre.
İşte yazılımdan yazılıma ne kadar fark oluyor ya.
Evet. Şeyde de öyle ya. beş yirmi dizel, üç yirmi dizel.
O zaten çok fark var ya.
Hadi yani deli gibi şu anda start devreye girdi.
Start stop devrede start stop çalıştırırken şey yapmıyor.
Çalıştığını anlayamıyorsun zaten durduğunda.
Evet,
Evet.
Hani kalkarken biraz sarstığı için
benzinli zaten ben-
Bayağı iyi çalışıyor.
anlarsın da.
Bakalım.
benzinli zaten çok da şey yapmıyor.
Durduğunda yok yani.
Sarsıntısı çok az
Dururken iyi.
Anlayamazsın.
yani.
Bir de giderken kapamıyor motoru. Durduğunuz anda kapıyor.
Evet.
Bir de klima açıkken kapamıyor. Arabayı stop etmiyor.
Klima açıkken bu serinliği veriyor. Serinliği araba şey azaldığı zaman,
Klimayı kapatıyor. Fanını şey yapıyor.
Aynen.
ama bunu azalıyorsa eğer serinliği kendi kendine tekrar çalıştırıyor. Klimayı devreye sokuyor.
Şu an klima açık mesela, start stop devrede.
Evet.
Şey yapıyor ama işte bunun serinliği bittiği zaman, bu klimanın serinliği bittiği zaman kendi kendine tekrar çalıştırıyor.
Aküden kullanıyor.
Bak
Aynen.
Çalıştırırken de çok şey değil ya.
e benzinli araba zaten ne kadar sarsabilir ki?
Sarsıntılı değil. Yani ondan sonra neyinden bahsedelim?
Aynalar çok güzel değil mi?
Aynalar ha.
Çok keskinler. Güzel uzatıyor.
Direkt fırlıyor.
Güzel.
Ama miniden sonra
Bak çukurlar benim ilgi alanım ya.
Evet.
Vallahi büyük ilgi alanım ya.
evet, çok ba itinayla çukura girilir yani.
Bununla çukura düşerken süspansiyonu bayağı görüyorsunuz.
Dedin ya süspansiyonun şeyini yapalım diye. Boşluğunu.
Tabii. Bugün bitireceğiz o boşluğu zaten.
O, onun için uğraşıyorum.
O gö- göreceğiz onu yani. O bitecek bugün.
Bilerek onun için uğraşıyorum.
Arabanın hırsına geçeceğiz.
Arabanın üstüne geç.
Arabanın içi bayağı ferah.
Ya araba hiç boğmuyor insanı. Şu an dip mi?
Evet, bir de
Hep
dördüncü vitesteyiz D'de.
Klima açık. iki kişiyiz.
Üç kişiyiz ya.
Üç, özür dilerim. İki ne ya? Ben kendimi adamdan saymam herhalde.
altı, altı bine kadar çeviriyor.
Arkadaşlar D'de beş bin beş yüz çevirdi.
Sport modu alınca altı bine kadar çeviriyor.
Ortalama yakıta bakmak ister misin?
Şu anda demin üç bin devirle yüz kırk yaptı.
Bakalım mı ya?
yedinci viteste.
Bir çılgınlık yapıp.
Hala yedi nokta beşmiş.
Başlangıçtan itibaren var.
Başlangıçtan itibaren dersen yedi nokta yedi. Uz- uzun süreli değiştirememiş.
Değişik.
Daha yükseltememiş. Yani genelde böyle kullanılıyor araç çünkü.
iki bin devirle de
Karma o kadar.
doksan dört falan yapıyormuş şu an.
Daha yapar ya.
Yok iki bin devirde doksan dört.
kimin devri?
yedinci vites. Yine iyi benzinli araba sonuçta. bir iki benzinli.
Tabii.
Ne kadar tork var sanki.
Alt devirde de bayağı yürüyor yalnız araba.
Şu şey var ya, sinyalleri yaktığın zaman aynanın içinde küçük şey yanıyor, led yanıyor ya.
Hı hı. Evet.
Bazen böyle kendimi şeritten şey böyle kör nokta uyarısıymış gibi
Şerit takip.
Değil mi?
hissediyorum böyle ben onu.
Bu arada bunlarda hep şey var.
Baksana.
Gündüz giderken mesela gündüz ledi yanarken sinyali yaktığınız zaman o, o tarafın ledini kısıyor.
Evet.
Evet.
Çok tatlı duruyor.
Evet. Ledli olmayanlarda da işte gündüz farı olanlarda normalde onları kapatıyor sadece.
Gündüz falan. Onu kapatıyor, direkt şey yanıyor. Sinyal yanmaya başlıyor.
Bunlar da hiç güzel durmuyor ya.
Evet, o çok kötü duruyor ya.
Sinyalde de buraya hafif dokunursan üç kere yanıyor.
Evet, üç tane
Aynen
Yanıp yanıp
var.
üç üç tık var bunlarda.
Bir de bunların şeyi çok güzel oluyor arkadaşlar.
sollamak için.
Bu silecek kolu ve sinyal kolu çok güzel çalışıyor yani. Çok tok.
Selektör böyle neredeyse dokunmatik gibi değil mi?
Evet.
Böyle çat çat yapıyorsun direkt yakıyor.
Evet evet çok hafif.
Böyle çat çat yapıyorsun yakıyor.
Frenlerine gelelim. Ve fren pedalı. Ben fren pedalını demin şey
Fren pedalı
Fren pedalı şöyle bir durum var.
yaptım. Azıcık kullandım. Yukarıda kavrıyor.
Hani ani fren yaparsan arkadan sanki biri sana baskı yapıyormuş gibi.
onu söyleyecek.
Hani o da sana karşı bir güç uyguluyor.
Evet. İşte fren pedalı sertleşiyor.
Direnç uyguluyor.
Direnç uyguluyor, sertleşiyor.
Aynen, çok sertleşiyor.
Çok kötü bir durum yani o.
Ya tedirgin hissettiriyor aslında, kötülüğünden değil de. Biraz daha hızlı girseydin önden kayacaktı.
Bir de koptuğunu
Aynen
Evet.
koptuğunu
mesela şu anki gibi.
Bak şu anda direkt girdi yani.
anlayamıyorsun ya.
Evet. Baksana dört teker
Arkası
Baksana nasıl
kaydı.
geliyor.
kayıyor.
Direkt girdi E S P.
Lap. Yani çok çabuk kayıyor arkadan ya.
beş derece falan geldi.
Çok çabuk kayıyor.
Yalnız dört teker kaydı orada.
Dört teker kaydı, arkaya bırak.
Evet.
Evet.
Ki arkadaşlar otuz kırkta falan girdik.
Ya.
Yani.
Ya biraz parlak asfalt da lastikler yeni, şey yeni.
Ne olursa olsun.
Yani Astra'yla neler yapıyoruz?
Astra'ya neler yapıyoruz.
Dört teker kayıyor, araba kendini tekrar topluyor.
Yalnız Astra'da da bir şey söylemek istiyorum. Onunla da yine detaylı bahsederiz de. E S P'nin müdahaleleri çok kötü yanda.
E S P yarım saniye sonra, bir saniye sonra, bir buçuk saniye sonra falan giriyor
Tabii.
Yani beklemediğin yerde giriyor.
devreye.
Diyorsun ki ah ne güzel.
Beklemediğin yerde giriyor. Hayır. Tam böyle geliyor geliyor geliyor, tamam mı? Alışıyorsun E S P'si diye
Evet.
Evet evet.
alışıyorsun. Oradan sonra lap diye topluyor böyle.
Bir anda giriyor.
Lan diyorsun ne oldu yani?
Tamam E S P kapatılıyor biliyor belki ama azıcık böyle dönersiniz ya E S P devreye girmeyecek dersiniz. Girmiyor girmiyor tak diye öne vuruyor.
Ama bak ya dersin ki ben buraya böyle gireceğim, ilk kaymada E S P devreye girer.
Evet.
Evet.
Toplar arabayı, ya da dersin ki aa buradan sonra girmez. Tam böyle onun arasında bir şey yapmışlar. Girecek girmeyecek tereddütte kalıyorsun. Kendin toplayamıyorsun bu sefer arabayı.
Evet.
Evet.
Çok ters bir durumda giriyor devreye.
Direksiyonun üstünde Bluetooth telefon var. Ondan sonra yol bilgisayarını yine oradan ayarlayabiliyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Buradan ayarlıyorsun.
Ondan sonra ses kumandalarını da ayarlıyorsun oradan.
Her şey var orada.
Cruise
Bayağı fonksiyonu var.
Elinin altında.
kontrol şeyde.
Mute tuşu var mı?
Şey silecek.
Bir tuşu var şuraya basınca.
Evet. O bayağı iyi.
Ortasına basınca mute tuşu
Aynen.
Bayağı
devreye giriyor değil mi?
Aynen.
kullanışlı.
Top var arkadaşlar. Ortasına basınca giriyor. Anahtarı kılıflı.
Yok.
Sana mı verdiler onu, sen mi aldın?
Yok verdiler.
Sıfır bayiden alınca veriyorlar ha.
Sıfır hediye ettiler sağ olsunlar.
Allah razı olsun. altmış milyar vermişiz, bir şeye yarasın.
Hatta yedeği de vermiyorlardı. Ben biraz ısrar edince yedeği de aldım. Ama duruyor.
Kılıf.
Aynen.
Ya ben de yedeği vermiyorlar an deyince dedim ne oluyor ya?
Yok kılıfını.
Şunlar
Şurada yine şey var. O ledler.
küçük ledler var da şunlarda da led istemiyor mu?
Evet.
İstiyor.
Nedense biz son bindiğimiz arabalarda hep böyle led arıyoruz arkadaşlar.
Ya led delisiz ya.
Ben tereddütte kaldım yalnız şu an araba önden kayacak kaymayacak diye.
Özellikle plaka ledi. Siz burada palyo ile vurursunuz.
İstesen kaydırırsın da hani gaz versen kayar.
Evet.
Oo işte sen neler yapalım da. <laughs>
Gaz verince lap geliyor.
Keşke benim olsa.
Arkanın diş o zaman.
Yok zaten arkada yetişkin baksana.
Gerek yok yani. Tepkileri onun için.
Bir koyuyorsun direksiyonu Allahu Ekber yapıyor.
Gazdan çek yeter.
Onun dışında
Ha, fren şeyinden bahsetmedik.
evet.
Pompasından bahsetmedik.
Fren pedalı çok yukarıda. Hani gazla oranlayınca insanın ayağı ağrıyor trafikte fren gaz.
Ne kadar yumuşak basmaya çalışırsanız çalışın şey yapıyor. İlla böyle hissettiriyor yavaş yavaş.
Evet, evet.
Evet.
Sürekli böyle bir hip hop havası var.
Ya istediğin gibi duramıyorsun bununla bir de. Öyle bir sıkıntısı var hani ayarsız mı desem.
Yukarıda kavrıyor işte.
Evet.
O çok kötü.
Balataları yenileyeceğim. yedi, yedi bine geldi. Balata da yeni değil ki.
Yani değil.
Rodajdan çıktı.
Evet. Bir de bu kilometrenin çok uzun yolda yapıldı zaten. İki, iki kere Sinop'a git gel yaptık.
Genel olarak ooo ne rodajı ne kimin rodajı.
Denizli'ye git gel. Yani
Uzun yolda bir iki bayırda mayırda yetmediği yerler.
hiç olmadı.
Bizim uzun yolda deneme şansımız olmadı çünkü.
Yani Bursa'da da olmadı, uzun yolda da olmadı. Bayırda kesinlikle yetmemezlik gibi durumu yok.
Ya zaten bir altı atmosferik arabalardan daha fazla torku var sonuçta.
Paşa paşa çıkıyor.
Evet.
Tork da nedir? Alt devirlerde veriyor. Sportta hani direkt mandala basmadan mı?
Yok evet. Direkt çekiyorsun.
Direkt çekiyorsun
Sporta geçiyor.
İyiymiş.
sporu.
Yeni nesil D S G'lerde olduğu gibi.
Tokat.
Evet.
Yalnız bu D S G niye manuel solda değil?
Evet. Bir de neden bir de neden eksisi burada?
Sürüşten ayırıyor sizi ya. Evet. Hadi yine kulak çıktı affediyor da.
Kulakçık yok ki.
İşte olsa kulak çıktısında affettiriyor.
İşte a- a- affettirmiyor zaten <laughs> sorun orada.
Kulak çıktısında.
Kerata hep şey faul.
Ama zaten bir iki alacak kişi de bunu hani performanslı kullanacağım diye almaz.
Yani şehir içi kullanır. Ne bileyim.
Yok canım, kim düşünecek performansını.
Onun için.
Ama al,
Manueli sağda olmuş, sport
Öğrenci alırsa
ama alırsanız da öldürmez yani.
şeyde olmuş.
Sportla yürütürsünüz yine bir şekilde.
Tabii.
yürüyor yürüyor.
Tabii canım hani
Bir çip mi şu bu.
En en, en azından bir üç Corsa'dan iyi yürüyor.
Belki yine önden çok kayar o zaman da. Yani sonuna kadar.
Yani.
Ee, başka bir şey kalmıyor. Şu kapı kollarından bahsedeceğim. Kapı kolları bayağı enteresan göründü. Mesela uzaktan görüyorsunuz, diyorsunuz ki bu tek parçadır. Böyle yarım falandır diyorsunuz.
Aslında alakası yok.
Evet, bayağı kocaman.
Komple bütün olarak böyle açılıyor.
<laughs> Aynen. Kapıyı alıyorsunuz.
el kadar
Aynen kapı geliyor ya oradan bir tane daha.
Çevresinde krom bir kaplama var işte. O da güzel. Şurada da krom detay, o da güzel.
piyano bile kaplamalı.
Yanında da ha, Piano Black var.
Bak bunun piyano bile benimki gibi değil.
Evet.
Ne gibi?
Benimki çok toz belli ediyor.
Bu iyi.
Bu biraz daha kaliteli bir piyano bile.
Belki yeni olduğu içindir arabanın.
O da olabilir. Arada dört yaş fark var.
Yani az bir şey değil.
Oğlum niye eziyorsunuz arabamı?
Yok canım.
Bunlar ne diyor bunlar ya?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Koltuklar tek parça halinde yatıyor galiba.
Evet.
Koltuklar beni
Ha yok.
Kolçak rahat mı?
İki, ha kolçak yok.
Bunda yok mu?
yok.
Benim arkadaşımkinde var. Sen, sen, sen,
Onlarda.
F R'da mı?
sen fakir misin? Niye kolçak yok?
İşte koymamışlar.
Koltukların arkasında da şey var. Yalnız bayağı dar ha. Buraya zaten bir şey koyamazsınız.
Nereye?
Koltuk arkası şekli.
Zaten koymayın ya.
Zaten koymayın.
Bak bu da. Sen de mi sarkmasına karşısın?
Koymayın. Yani çok çirkin bir görüntü oluyor kardeşim.
Ben çok Da buraya zaten hiçbir şey koyamazsın ki. Bu kağıt girmez lan buraya.
Ya işte anca gerdireceksin şöyle. Bütün gücünle.
Bu arabanın orijinal paspasları değil mi?
Orijinal.
Evet.
Bayağı güzel paspasları var. Ben çok beğendim.
O değil de. Ben arabanın içinde sıkıldım.
Niye?
Bilmiyorum. Leon içinde sıkıldım ben. Arabada yapacak bir şey yok çünkü.
Ya İç, iç aksam böyle çok siyah ya. Çok karanlık. Her yeri siyah. Tavan beyaz. Onun dışında her yer simsiyah.
Tavanı siyah olsa.
Beyaz mı?
Beyaz ne?
<laughs> Harbiden ben arabanın içinde sıkıldım. Ben mesela Corsa'da oturuyorum. Kaç aydır kullanıyorum. Böyle müzik müziği açıp kapatıyorum falan, böyle eğleniyorum.
Ama işte Corsa'yı kullanıyorsun.
Ben bunu sıkıldım. Sen sen key- keyifli misin şu an?
Eh.
Bak.
Eh, başka bir şey kaldı mı diyeceğimiz bir şey?
Başka bir şey yok herhalde.
Bagajını arabanın yeterli bayağı.
Resimlerini ekleyeceğiz size.
Evet. Evet.
Tekrardan sormak istediğiniz sorular olursa araç sürekli burada bizim altımızda. Biz kullanıyoruz zaten. Şey yapabilirsiniz. Paslaşabiliriz.
Evet.
Yorumda bizi bilgilendirin.
İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Konuşamadım kusura bakmayın.
Takipte kalın. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.